Selam millet, ben Halil Akşam. Bugün çok güzel bir konu var zaten başta gördüğünüz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni gelen, yeni gelen Battle Pass'in ve yeni gelen vyso ajanını inceleyeceğiz hep beraber. Arkadaşlar uzun süredir yoktum. üç aydır falan yoktum. Ya yaz tatili olduğu için çok video çekesim gelmedi. Ee, geri döndüm sayılır mı? Çok sayılmaz aslında. Bundan sonra bir tane daha video gelir büyük ihtimalle. Şey olacak diye tahmin ediyorum. Valorant Ranked Gameplay'in üçüncü videosu olacak diye tahmin ediyorum. Ee, yani neden yoktum? Aslında bir sebebi yok. Öyle. Ee, kusura bakmayın. Ama biz yine geçelim videomuza. Ee, savaş ödülü inceleyelim hemen sizlerle birlikte. Ee, öncelikle Yeonseul Classic diye bir setimiz var. Yeonseul setimiz var. Yeonseul Classic'te çiçekler falan var. Güzel kuş, çiçek, altın sarısı, siyah. Bence gayet güzel bir klasik. Geçecek olursak Frekans Uğur'u. Frekans Uğur'u biraz teybe ve biraz Tetris'e yani benziyor. Frekans olduğu için bence teyip olabilir. Frekans Uğur'u da böyle bir şekilde gayet güzel. on Radiant puanı. Frekans kartı. Frekans yine dediğim gibi teyip. Teyip var kartında zaten. Frekans Ghost bu sette e, şöyle bir şey var. E, her zaman şöyle bir e, teyip gibi bir şey akıyor buradan. Şöyle inceleyecek olursak gayet güzel bir set. Şerif'in masası kartı ve yaramaz ünvanı. Bunlar bedelsiz parça ödülleri. Yeonseul kurbağa spreyi. Şöyle kur-, kurbağa var. Kurşun geçirmez zırh spreyi. Burada çöp kutusuna giymiş penguen. Elinde boru tutuyor. On Radiant puanı. Kartuş kartı. Kartuş seti de var. Kartuş kartı bence gayet güzel. Böyle kartuş var içinde. Yeonseul Ares. Dediğim gibi ne çiçekler. O bu şu. Ba-, gayet güzel. Bölüm sıfır iki para uğru. Vice'ın kimlik kartı. Hocam önemli sprey. Bu da gayet güzel. on Radiant puanı. Cep boy Kayo uğru. Böyle Kayo'yu böyle küçültmüşler. Minicik olmuş Kayo. Bunu yapmışlar. Bence gayet çok güzel. Yani en, aralardan en sevdiğim uğur bu oldu gerçekten de. Böyle Kayo'nun küçük hali. Kartuş Stinger. Nihayet kartuş setimiz geldi. Kartuş seti böyle yeşil değişik bir set. Kartuş setleri gayet güzel. Ama biraz dediğim gibi biraz kaba. Ama onun dışında çok güzel. on Radiant puanı, Sade ünvanı ve frekans bakiye. Dediğim gibi burada hep şey deniyor ona. Şey var yani teyip gibi bir şey var. Ama renkleri olsun yani bence gayet güzel. Yeonseul kartı. Yeonseul galiba şey böyle işleme tarzı bir şey. Yeonseul kaplan spreyi. Bak kaplanımız flüt üflüyor. on Radiant puanı. Yeonseul Spectre. Yine Yeonseul seti güzel bence. Gel bir sarılalım spreyi. Yumuş yumuş spreyi böyle yumuş yumuş sıkıyor. Sky kurdunu. Köpeğini. on Radiant puanı. Kartuş uğru. Bu uğur e, aralarından beğendim ikinci uğur. Çünkü çok böyle çok güzel. Üçüncü uğur da o en baştaki.
Şu. Bu en baştaki. Bu gerçekten bayağı şu bayağı güzel uğur ya. Çok sevdim ben. Kartuş sprey, yine kartuş bu büyük ihtimalle. Frekans operatör, bu operatörün seti bence renkleri güzel dediğim gibi. Tamirhane kartı, Raze'de bir araba tamir ediyor. Güzel bir kart bence bu da. Kartları da güzel bu arada e, Battle Pass'in. Odaklanıyor spreyi. Bu da sprey gayet güzel. I S O'nun on Radiant puanı, köşe başının spreyi. Kozmik kahvaltı kartı. Şöyle. Kartlar güzel dediğim gibi. Kartuş Outlaw. Galiba Outlaw'un üçüncü veya ikinci, yani Battle Pass'te üçüncü veya ikinci skin'i olması lazım diyebiliyorum. Kartuş Outlaw da bence gayet güzel oynanır. Çok tatlı bir Outlaw. Lav lambası uğuru. Masa oyunu taktikleri kartı. Masa oyunu taktikleri kartı güzel bir kart gibi duruyor. Böyle büyük ihtimalle bu ne? Burası neresi? Breeze olması lazım. Breeze'deki site'deki kule olması lazım. Ee, devam edelim. On Radiant puanı. Yon Seul Uğur. Bu da güzel bir şöyle uğur. Yon Seul Ayı Spree. Yon Seul Guardian. on Radiant puanı. Mızmız ünvanı. Frekans Sprey. Frekans Sprey yine dediğim gibi teyip. Güzel bir şey. Sinsi kedi uğuru. Böyle içinde kedi var, tatlı bir şey. Teknik sorun kartı. Burada Killjoy'umuz galiba taretlerini veya herhangi bir cihazı teknik sorun olduğu için tamir ediyor gibi duruyor. on Radiant puanı. Frekans bulduk. Frekans bulduk. Gayet güzel bence. Şaşkolos kedi spreyi. Bu da tatlı bir kedi spreyi. on Radiant puanı. Av ve avcı kartı. Bu av ve avcı kartı gayet bence e, güzel bir kart. E, entrikacı e, Cypher spreyi. Burada entrikacı böyle değişik bir hareketlerde duruyor. Pixel Astra spreyi. Burada bence bu koşuyor. Çok tatlı bence. Ama burada Astra yerine başka bir e, ajan olabilirdi. Kartuş Phantom. Bu Phantom dediğim gibi bir şey biraz kaba ama onun dışında güzel bir Phantom. Teçhizat kemeri uğru. Bu da sanki bir tık C S'yi anımsatan bir uğur. Kankuş yatış spreyi. Boksör tak taktiya, taktik ayı uğuru. Plak koleksiyonu kartı. on Radiant puanı. Kartuş hançeri. Kartuş hançeri nasıl bir hançer? Bildiğimiz hançer. E, bir topaz hançerlerinden birisi kartuş. Böyle yani düz tutsa kötü olurdu. Yine hançer gibi tuttuğu için çok güzel bence. E, kartuş şerif, kartuş şerif de dediğim gibi e, güzel yani yeşil bir e, set. Taktiksel D J kartı kapanışa geldikten sonra Cep boy Kaya Uğur. Böyle Kaya zaten çok tatlıydı. Bir de altı yapmışlar. Daha güzel olmuş. üç tane on Radiant puanı klasik bir şekilde kapanış masa oyunu taktikleri karttır. E, bu kartı koymuşlar kapanışa. Ve e, geç, e, karakterimize geçecek olursak Vyse karakterine. Vyse karakterini hepimiz biliyoruzdur herhalde. Gözcü bir kar-, karakter.
Yeteneklerine geçecek olursak C yeteneği e, C yeteneğine geçecek olursak e, keskin sarmaşık, yani böyle C yeteneğinde e, adeta e, Sage'in slow'unu yemiş oluyor. Evet, dediğim gibi e, Sage'in slow'unu yemiş gibi oluyorsunuz. E, sonra e, kimin slow'u? E, aynen Sage'in slow'u yemiş oluyorsunuz. Phoenix'in adeta E'sini yemiş oluyorsunuz. E, Killjoy'un C'sini yemiş oluyorsunuz. Yani dediğim gibi böyle hem e, hasar yiyorsunuz hem yavaşlıyorsunuz. E, Q'suna geçecek olursak Q'su bir duvar. Görünmez bir duvar. Önden geçtikten sonra geri açılan bir duvar. Kırılmayan bir duvar. E'sine geçecek olursak E'si e, bir flash adeta. E, duvarın arkasına ve önüne koyulabiliyor bir flash. E, rakip takım oyuncu bu flash'ın yanına gelirse e, Killjoy'un taretleri gibi parlıyor ve kırabiliyor. Öyle bir flash. Ultisine geçecek olursak arkadaşlar, e, Vyso'nun ultisi e, Harbor'un e, ultisi gibi yuvarlak bir alan içeriyor. Çelik bahçesi ultisi. Ve e, karşı takım karşı takım oyuncularının e, birinci e, birinci e, silahlarını, yani Vandal'dır, odur budur, e, birinci birinci silahlarını etkisiz hale getiriyor ve bunlar e, klasik e, Shorty, Frenzy, Ghost ve Sheriff'le oynamak zorunda kalıyorlar ya da bıçakla. Öyle bir ajandı. Umarım güzel bir video olmuştur. E, o zaman ne diyelim? Videomu abone, yani kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.